Bugün yine gençlerin en çok sorduğu sorulardan bir tanesi olan, eğer Allah varsa ve merhametliyse neden imtihanlara, savaşlara ya da çocuk ölümlerine izin veriyor diye sordukları sorunun cevabını vermeye çalışacağım inşallah. Evet, nerede bu merhamet diye soran birçok samimi kardeşimiz var. Biz bu soruyu yok saymayacağız. Tam tersine cevabın merhamet ve adaletin daha büyük bir plan içinde gizli olduğunu ifade etmeye çalışacağız inşallah. Dünya bir tatil yeri değildir. Öncelikle böyle başlamak lazım. İmtihanın temel bakış açısı şudur. Dünya sınırsız zevk ve konforun olduğu bir eğlence parkı değildir. Çünkü hiçbir şey sonsuz değil. Bir şey sonsuz olduğu zaman ancak mutluluk ebedi olur ve hakiki saadet, hakiki mutluluk yaşanmış olur. Ruhumuzun geliştiği, seçimlerimizin test edildiği bir imtihan meydanındayız adeta. O yüzden okuldur aslında bu dünya. Yani bu dünyadaki sınavları başarma ölçünüzde neticeyi alacak, nasıl meslek edinme sizin okulda aldığınız derslerin sonuçlarına bağlandıysa ötelerdeki yaşayacağınız hayatın bir manada oluşturulması da bu dünyanın imtihanlarından doğru bir şekilde geçmekle mümkün oluyor. Acı, kötülük bu okulun zorunlu dersleri aslında. Çünkü herkesin hayatında ummadığınız şeyleri kafalarına takmak suretiyle bir acı yaşadığını görüyorsunuz. Kimileri açlıkla imtihan oluyor, kimileri toklukla imtihan oluyor. Kimileri istedikleri yiyecekleri yiyemiyor, kimileri de önlerinde tıka basa belki ama yemek istemeyebiliyor. İşte bu manada yani bunun bir aritmiği yok aslında. Herkesin imtihanı kendine göre farklı. Bir tarafta imtihanlar içinde yaşayan, bombalar altında eli kolu yaralanmış insanlar görüyorsunuz. Diğer tarafta lüks ve eğlenceler içinde işte arabada kullandığı arabanın kurallarına uymayarak, trafik kurallarına uymayarak eli kolu kesilen insanlar görüyorsunuz bir tarafta. Şimdi buradaki dengeyi nasıl anlamak lazım? Hastalıkların içinde kıvrım kıvrım insanların olabileceği gibi rahat ve rehavetin içinde ve bütün şartlar olgun olduğu halde en ufacık meseleyi kafalarına takarak panik ataklar yahut da çok büyük ruhi depresyonlar geçiren, majör depresyonlar geçiren insanlarla karşı karşıyayız. O yüzden bütün şartlar tatil yeri gibi olduğunda insan inkişaf etmeyeceği gibi Elbette ki her halin kendine göre farklı bir imtihan metodunun olduğunu anlamak durumundayız. Evet, e, dünyadaki acının en büyük kaynağı maalesef ki Allah'ın kötü olmasından değil gençler. Allahu Teala'nın yarattığı insanların bir kısmının iyi bir kısmının kötü olmasından kaynaklı. İnsanların kötülüklerinin seçimlerini eğer direkt Cenab-ı Allah'ın kötülüğü istemesi şeklinde diye anlarsak çok yanlış yapmış oluruz. İşte bu manada zulmü yapan kimlerse, savaşları kimler üretiyorsa ve yolsuzlukları kimler yapıyorsa asıl kötü onlardır. Çünkü onlar üzerinden dilleri ne kadar dini söylemlerde bulunsa da o yaptıkları yolsuzluk ve zulümler insanların zihinlerinde, özellikle gençlerin zihinlerinde İslamiyet'e karşı oluşturulan ve Müslümanlığa karşı oluşturulan bir algı yahut da Allah'ın adaletine karşı oluşturulan bir algıya dönüşüyorsa eğer, işte orada çok büyük bir yanlışa girmiş oluruz. Şimdi oyun konsolunu örnek vereceğiz ve hile kodları. Şunu bir oyun konsolu olarak düşünebilirsiniz. Allah sizin en üstün donanımı, akıl, kalp ve beden ve oyunu, yani hayatı verir. Şimdi bakın, bir tarafta konsol var, diğer tarafta da oyun var. Amacı sizin oyunu kurallarına uygun yeteneklerinizi kullanarak ve onurla bitirmenizdir. Şimdi özgür bir irade şurada, oyun konsolunda. Size bu oyunda iyilik tuşuna veya kötülük tuşuna basma yetkisi veriliyor. O zaman bir soru soralım. Eğer Allah bir haksızlık yapmaya kalktığınız an, örneğin yalan söylediğiniz an ağzınızı otomatik olarak kapatsaydı ya da hile yapmaya kalkıştığınız an konsolu elinizden alsaydı, oyunu bitirmenizin, iyi oyuncu olmanızın ne değeri kalırdı? O yüzden oyunu bitirene kadar iyi misiniz, kötü müsünüz? Size mühlet veriliyor. Bu manada Allah ihmal etmez, Allah imhal eder. Yani Allah bir mühlet verir insanlara. Ama bu noktada demek ki ömür insanın, Allah'ın insana verdiği bir mühlet. İşte şu imtihanlar da nerede iman refleksini gösterecek, nerede rıza ilahi kazanacak, nerede sabredecek ki cennetin yarısı sabırdır, nerede şükredecek, bunları doğru bir şekilde kullanabileceği bir pratik alandır. Yani yoksa Kur'an'ı oku, Sınavdan geç. Böyle bir dünya yok. Kur'an-ı Kerim'i okuyup hayata o Kur'an hakikatlerini geçirmediğimiz müddetçe kitap sadece o iki kapak arasında kalır ve böyle bir Kur'an okumak da bizi cennete götüremeyebilir. Bu manada Allah bizi robot olarak değil, ahlaki seçimler yapabilen şerefli varlıklar olarak yaratmış. Eğer kötülük imkanı olmasaydı iyilik bir zorunluluk olurdu. Bediüzzaman Hazretlerinin ifadesiyle iyiliğin değeri kötülüğe karşı gösterilen dirence bağlı. Kötülüğün varlığı bize kahraman olma, merhametli olma ya da adil olma fırsatını veriyor. İnsanların birbirine yaptığı kötülük yaratıcının eksikliği değil, kulun kendi tercihi ve iradesini yanlış kullanmasından ortaya çıkıyor. Evet, oyunlarda level atlamak gibi işte baktığınız zaman. Hiçbir oyuncu kolay bir oyun oynamaktan zevk almıyor aslında. En çok geliştiğiniz, en çok aldığınız, en çok haz aldığınız anlar o zorlu anları yendiğiniz, o zorlu oyunları başardığınız zamanlardır. İnsana çok ciddi bir motivasyon veriyor. Şimdi gelin hayatınızı o oyun dünyasından çıkartarak şu dünya hayatının olayları içerisinde bir kontrol edin bakalım. İşte o alanda başarılı olanların dünyadaki olayları algılayamaması, bir bağlantı kuramaması maalesef ki insanı gaflet içinde bırakıp Allah'ı suçlamaya, Allah'a isyan etmeye ya da Allah'ı hayatından çıkartmasına sebebiyet verebiliyor. Allah korusun. Bu manada hayattaki zorluklar ruhumuzun kaslarını geliştirecek. Rahatlık bizi şımartır ama zorluk bizi olgunlaştırdığını göreceksiniz. Acı çekmeden sabır ne demektir? Öğrenemeyiz. Kaybı tatmadan şükrün kıymetini bilemeyiz. Hata yapmadan pişmanlığın ve tövbenin yolunu anlayamayız. Bu manada acı aynı zamanda toplumsal bir birleştirici. Depremde tanımadığımız birine yardım etme ihtiyacını duyuyoruz. O çaresizlik anında ortaya çıkan muazzam bir şefkat dalgasını görüyorsunuz mesela. Tam insanlığın en yüksek değeri olan merhameti harekete geçiriyor. O zaman merhamet duygusu, sizin fıtratınıza konulmuş olan merhamet duygusu, eğer merhamet edeceğiniz insanlar olmasaydı nasıl ortaya çıkardı? Ve o zaman bu ölçü üzerinden nasıl Allah'ın merhametlerin en merhametlisi olduğunu anlardınız? Demek ki bütün imtihanlar, bütün yaşadığımız olumlu ve olumsuz her şey bizdeki ölçüleri inkişaf ettirmek için, bizdeki kabiliyetleri inkişaf ettirmek için Ve bu vesileyle bu terazide Allah'ın isimlerini tanıyıp anlayabilmemiz için verilmiş diyebiliriz. Eğer herkes zengin ve sağlıklı ve mutlu olsaydı, yardımlaşma, diğergamlık, fedakarlık bu gibi hasletlere ihtiyaç kalmayacaktı herhalde. Acı bize insan olduğumuzu hatırlatıyor. Eğer acı duyabiliyorsan insansın, eğer başkalarının acılarına üzülebiliyorsan insansın diyordu bir felsefeci. Evet, ahiret ve mutlak adalet güvencesi meselesi üzerinde duracağım. Demek ki bu bizim dostlar adalet arayışımızın bir göstergesi. Sonsuz bir adalet arayışı içindeyiz. Yani çok adil insanlarız ve dünyada bir adalet istiyoruz. Ama bu adaleti insanlar değil Allah direkt oluştursun diye istiyoruz. En büyük teselli ve ikna edici cevap. Zalim yaptığı kötülükten sonra bu dünyada cezasız kalsa ne olacak? Haksızlığa uğrayanın acısı boşa mı gidecek? Evet, dijital kayıt ve final skor tablosunu bu konuda örnek olarak verebiliriz herhalde. Mesela dünya sınırlı geçici bir oyun alanı. Buradaki puan tablosu dünyevi başarı sahtedir ve kolayca manipüle edilebilir. Ahiret sonsuz ve mutlak final skor tablosu aslında. Burada hile yok. Çünkü Yasin suresinde ifade ettiği üzere Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. O gün diyor eller konuşacak ve ayaklar da ona şahitlik edecek. Evet, imanın verdiği bir güvence var mutlak adalet noktasında. İşte bu noktada bütün olumsuzlukları, bütün imtihanları, bütün dertleri, bütün kederleri görmüş şu dünya insanları Allah'ın adil mutlak olduğuna sonuna kadar iman etmeli. İşte bu adalet bir şeyi gerektiriyor. O da sadece bu dünyayla sınırlı olmadığımızı, bu işin bir de hesabının olduğu. Yani bir markete girdiniz, alışverişinizi yaptınız, çıkışta mutlaka sizi durdurup bunların fiyatlarını ödedin mi diye durdurdukları gibi bir hesap verme diyarına gittiğimiz. İşte mazlum mazlumluğuyla, zalim zalimliğiyle kaldığında maalesef ki bu dünyanın şu sınırlı hayatı içinde bu kadar zulmeden insanların gerçek cezaya çarptırılmamış olması bu dünyayla sınırlı akıllarımızı hiç endişeye sokmasın. Çünkü ahiretin varlığının gerekliliği, Allah'ın adaletinin gerekliliğini ortaya koyduğundan dolayı cennetin neden yaratıldığı, cehennemin neden yaratılmasının hak olduğunu, hesabın neden hak olduğunu bizlere daha yakın bir şekilde gösteriyor.
Başka bir noktaya değinecek olursak kayıp yok. Çekilen her acı, dökülen her gözyaşı, yapılan her fedakarlık bir kayıp değil, sonsuz depolamada tutulan bir mükafat belgesi. İşte orada kayıtlar ortaya çıkacak ve lehinizde deliller ya da aleyhinizde delilleri münker ve nekir melekleri kabirde, kiramen katibin melekleri de çıkartıp levh-i mahfuzda ahirette huzurunuza getirecek. Bu manada mazlum sabrı ve imanı sayesinde yaşadığı acının karşılığı olarak sonsuz bir lütuf ve makamla makam alacak. Bu dünyada dolgunlaşacak. İkincisi, zalim yaptığı her zulüm kaydedilmiştir ve bu dünyada paçayı kurtarsa bile nihai hesaplaşmadan kurtulamayacak ve kaçamayacak. O zaman bu dünya yaratılışımızın amacına uygun bir sınav yeri. Acı ve kötülük bizi ezmek için değil, seçimlerimizi değerli kılmak için verilmiş, yapılmış. Ruhumuzu yüceltmek için, bizi sonsuz bir adalete hazırlamak için yaratılmış. Ve bu manada Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor Tin suresi dört ve altıncı ayet-i kerimelerde. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ اِلَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. Biz şüphesiz insanı en güzel bir surette yarattık. Sonra onu aşağıların en aşağısına indireceğiz. Yalnız iman edip güzel işler yapanlar hariç. Bakın imanın hemen arkasından salih ameli bizlere söylüyor. Nefsine rağmen, şeytanına rağmen, iradesizliğine rağmen, bu dünyanın kötülüklerine rağmen, etrafından sağdan soldan önüne konulan engellere rağmen sen iyi olanı tercih et ve iyi bir dünya oluşturmaya bak. İyiliğinle bu dünyaya bir değer kat diye. Evet, kötülüğün varlığı Allah'ın gücünün değil, sizin özgürlüğünüzün ve sonsuz adaletinin kanıtı aslında. O yüzden görevimiz bu zorlu oyunda acıya ve kötülüğe rağmen iyiliği ve merhameti seçebilmekten geçiyor. Allah'ın izniyle. Allah'a emanet olun.